Basketbol sevgisi onlarda tutku haline gelmiş. Eski milli basketbolcu, şimdilerin başarılı antrenörü Galatasaray antrenörü Erman Kunter ve bayan takım oyuncusu Roksan Kunter bu haftaki konuğumuz.
Akşamları aynı evin çatısı altında bir araya geliyorlardı ama artık aynı kulüp bünyesinde tutkunu oldukları sporu da yapıyorlar. Roksan Kunter'in basketbolculuk yaşantısı bundan yedi yıl önce Erman Kunter'in ısrarıyla başlamış.
Hazırlığa gidiyordum işte. Babamın çok babam çok istiyordu. İşte babam Darüşşafaka'da antrenördü o zaman. E, spor okulunda başladım ilk önce Darüşşafaka'da. Sonra çok sevdim. E tabii babamın da şeyi vardı yani, çok katkısı vardı. Öyle başladım yani.
Eski milli basketbolcu, son yılların başarılı antrenörü Erman Kunter'in Roksan'ın sporculuk hayatına tavsiyeler düzeyinde katkıları da oluyormuş.
Konuşuyoruz, sürekli eleştiriyor zaten. İşte maçta, maçtan sonra yapmam gerekenleri veya işte neyi yaptım, neyi yapmadım onları sürekli söylüyor. Yani sürekli konuşuluyor yani.
Yıllarını salonlarda geçirmiş. Gerek oyunculuk, gerekse antrenörlük dönemlerinde Erman Kunter. İnsanın başarılı olduğu bir dalda ailesini de yönlendirmesinin doğal olduğunu belirtiyor Kunter. Galatasaray'ın başarılı antrenörü Erman Kunter, kızı Roksan Kunter'le gerek salondaki gerekse evdeki ilişkilerini şöyle anlattı.
Bir baskı oluşturmamaya çalışıyorum ben. E, artı yönde de olabilir bu baskı, eksi yönde de olabilir. E, o onların kendi hayatı, kendi spor hayatları. İşte sporla beraber okullarını götürmeye çalışıyorlar. Kolay değil. E, ama dediğim gibi o kendisi seçti. E, istediği sürece de devam edecek spor yapmaya.